Buradan usta, kalfa ve çırak kardeşlerime selam olsun. Arkadaşlar, araçların akslarını söküyorsunuz. Aks körüklerini değiştiriyorsunuz. Ya da farklı bir işlem yapıyorsunuz. Sonradan tekrar bu aksları toplarken şöyle plastik kelepçe takıyorsunuz. Arkadaşlar, bu plastik kelepçeler jant kapaklarını tutturmak için ya da buna benzer basit işler için kullanılır. Aks körüklerinde kullanılacak kelepçe şu şekilde metal olmalıdır. Peki bunun yerine şu kelepçelerden kullanırsanız ne oluyor? Bu aks körükleri şu kısımlarından tekrardan içerisine koymuş olduğunuz bütün gres yağını dışarıya atıyor. Sonrasında yağsız kalan aks kafası bozuluyor arkadaşlar. Yani yüz iki yüz liraya bir körük değiştiriyorsun, bir işlem yapıyorsun. Aracın sahibinin on bin liralık orijinal aksının bozulmasına sebep oluyorsun. Bu hassas bir konu arkadaşlar. Buna elimizden geldiği kadar dikkat etmeye çalışalım.